Önceki yapan ekspertiz motor suyunda yüksek
Aracını satmak istedi, ekspertiz firması tarafından dolandırıldı. Sorunlu denilen aracında hiçbir problem olmadığı anlaşıldı.
Ben sana sesleniyorum. Bu araçta yüksek derecede motor suyunda yağ tespit edilmiştir diye söylemişsin. Yazık günah olsun. O kadar söylüyorum.
İstanbul'da yaşayan Tuncay Sevimli sahibi olduğu aracını satmak istedi. Kısa süre sonra bir alıcıyla anlaştı. Alıcı Sevimli'yi Avcılar'da tanıdığı bir ekspertiz firmasına götürdü. Yapılan incelemede aracın motorunda yağ olduğu, bunun araca zarar verebileceği söylendi.
Eğer bu sıkıntı motora giderse motorun revize edilmediğini, motorun değiştiğini, motor değişimine giderse de bunun üç yüz dört yüz bin liraları bulabileceğini söylediler. Yani sıkıntılı bir durum dediler. E, bu durumda da alıcı kişi caydı. Eksper parasını ben ödemek zorunda kaldım. E, dokuz bin lira bir para ödedim karşı tarafa. Ondan sonra bunun üzerine ben aracımı iki farklı ustaya gösterdim. Araçta böyle bir problem var mı e, diye. Onlar da bakıp yok dediler. Ondan sonra bir eksper e, var burada yine geldiğimiz yere. Arkadaşım getirdi beni. Oraya geldik. E, bir test de ben yapayım dedi. Testi yaptı. Testin sonucu farklı çıktı. E, yağ çıkmadı dedi motorunda.
Tuncay Sevimli iki firmadan da araçta hiçbir sorun yok cevabını alınca firmayı arayıp mağduriyetinin giderilmesini istedi ama bir sonuç alamadı.
Hiçbir ekspertiz araçla ilgili yaptığı masrafla ilgili bir yorum yapamaz. Araçta sorun varsa bunları söyler. Burada belli ki bir dolandırıcılık var. Bu sefer araç sahibine dört yüz bin liralık aracında masraf var. Aracı indirirsen bu şekilde aracın pazarlığını yaparak alabiliriz. Araç sahibi bunu kabul etmeyince de araçta baktığımız paket olarak, ekspertiz paketi olarak on üç bin beş yüz T L'lik paket fiyatıdır. Fakat pazarlık tamam abi burada bir mağduriyet yaşanmış deyip araç sahibine dokuz bin T L kandırarak para almışlar.
Dolandırıcıların yeni yöntemi bu kadarına da pes dedirtti.